T sıfır anındaki hızı altmış metre bölü saniye olan bir cismin ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cismin sıfır dört saniye aralığındaki ortalama hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Değerli arkadaşlar, size bir ivme zaman grafiği verilmişse hemen ilk hızına bakmanız gerekir. Bakın burada hareketlimizin ilk hızı altmış metre bölü saniye verilmiş. Sonra ivme zaman grafiğinin altındaki alana bakmamız lazım. Nedeni şu arkadaşlar, ivme hızdaki değişim bölü zamandır. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman delta V eşittir A çarpı T'dir. Buraya da dikkat edelim arkadaşlar. Bakınız, İvme çarpı zaman, yani ivme zaman grafiğinin altında kalan alan bize hız değişimini verir. Buraya özellikle dikkatinizi çekiyorum. Hızı değil, hızdaki değişimi. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar hızdaki değişim iki çarpı eksi yirmiden ne yapar? Eksi kırk yapar. Burada hız değişimi yok. Dolayısıyla burada sıfır. Hemen yapacağım şey arkadaşlar bir hız zaman grafiği çizmek. Bu hız eksenimiz, bu da zaman eksenimiz. İlk hızımıza bakıyorum arkadaşlar. altmış metre bölü saniyeydi. Sonra değişime bakıyorum. Bakın değişimimiz eksi kırk. Hızımız eksi kırk değişmiş. Yani kırk azalmış diyebiliriz arkadaşlar. Peki daha sonra hızında değişim yok. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Hızında değişim yoksa sabit hızla hareket ediyor demektir. Bu verileri yerine yerleştirelim arkadaşlar. İlk hızımız altmıştı. kırk değişti. Bu durumda son hızımız yirmi oldu. Bu arada iki saniye geçmişti. iki ile dört arası zaman sürecinde de sabit hızla hareket ediyordu arkadaşlar. Şimdi hız zaman grafiğinin altında kalan alana bakacağız arkadaşlar. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize yer değiştirmeyi verir. Bakın ilk durumda bir yamuk var. Buradan yamuğun alanını hesaplayalım. Bakın kısa kenar yirmi, uzun kenar altmış. Bunun yarısını alıp zamanla çarpacağız. Yani şöyle yapmış olduk. Kısa kenar burası, uzun kenar burası, yükseklik de burası arkadaşlar. Çarpı iki. Gerekli sadeleştirmeleri yaptım. Bu durumda x bir arkadaşlar seksen metre çıkıyor. Şimdi x ikiyi hesaplayalım. Burada bir dikdörtgen var. Bakın bu kenar yirmi, bu kenar iki. yirmi çarpı ikiden burası da kırk metre oldu. Bizden arkadaşlar ortalama hızı istiyordu. Ortalama hız toplam yer değiştirme bölü zamandan bulunur. Hemen yazalım. Yer değiştirme bölü zaman. Ve bulduğumuz toplam yer değiştirmeyi yerine yazalım. Toplam yer değiştirmemiz seksen artı kırktan yüz yirmi yapar. Bu yer değiştirmeyi arkadaşlar dört saniyede yapmıştı. Bu durumda yüz yirmi bölü dörtten ortalama hızımız otuz metre bölü saniye bulunur. Cevabımız B seçeneği.